Şu diğer iki sorunun da çözümlerini yapalım. Burası x'e x olacak. Burası da arkadaşlar artı sekize artı iki olduğunda çarptığımızda on altı, topladığımızda da on gelecek. Ne elde ettik? X artı sekiz ile x artı ikinin çarpımı eşittir sıfır elde ettik değil mi? Bunların çarpımları bunlar. Burada arkadaşlar burayı sıfır yapan değer eksi sekiz, burayı sıfır yapan değer de eksi iki. Çözüm kümemiz eksi sekiz ve eksi iki elemanlarından oluşan iki elemanlı bir küme. Buraya geldim. Bunu da x'e x, bunu da artı üçe artı bir mi yazacağım? Hayır. Eksi üçe eksi bir yazacağım. Neden? Çünkü çarpınca artı ama toplayınca eksi geleceği için eksi üçe eksi bir yazıyorum. Toplayınca dört geliyor. Dolayısıyla x eksi üçe x eksi bir elde ederim. Eşittir sıfır. Buraya sıfır yapan değer artı üçtür. Burayı da birdir. Dolayısıyla bizim çözüm kümemiz bir ve üç elemanları olacak. Çözüm kümesi. Tamamdır.